Kayıtlı olan tüm tekliflerinizi dilerseniz teklif formu içerisinden fatura veya irsaliye formuna aktarabilir veya toplu olarak tek seferde muhasebelendirebilirsiniz. Satın alma yönetimi modülü altında yer alan teklif irsaliyelendirme ve faturalandırma işlemleri ile satış yönetimi altında yer alan teklif irsaliyelendirme ve teklif faturalandırma alanları aynı mantıkta çalışmaktadır. Teklif faturalandırma alanını örnek alarak neler yapabileceğimizi inceleyelim. İlgili formlardan birini açtığımızda karşımıza durum tanımında muhasebelendirilebilsin seçeneği işaretli olan durumlardaki teklifler listelenecektir. Dilerseniz filtreleme kriterlerinden faydalanarak sadece belirttiğiniz kritere uygun olan kayıtların listelenmesini de sağlayabilirsiniz. Faturalandırma veya irsaliyelendirme işlemini gerçekleştirmeden önce alt tarafta yer alan detayları kısaca inceleyelim. Fatura tipi alanından oluşacak faturanın türünü seçim yapabilirsiniz. Bu alanda alınan veya verilen tekliflerle ilgili olabilecek fatura tipleri yer almaktadır. Hareket aktarma seçenekleri alanından faydalanarak oluşturacağınız fatura formunda stok hareketlerinin aktarım şekilleriyle ilgili bazı ayarlamalar yapabilirsiniz. Çalışma şeklini kısa örneklerle açıklayalım. Aynı olan stok hareketlerinde fiyatları farklı olanları ayır seçeneğini işaretleyerek, örneğin A stoğu iki farklı teklifte yer alıyor. Bir tanesinde on T L, bir diğerinde on iki T L kullanılmış. Program bu seçeneğin işaretli olması durumunda bu iki stok kalemini tek faturaya topladığı zaman ayrı ayrı iki kalem olarak gösterecektir. Aynı olan stok hareketlerini aynı satıra aktar seçeneğini işaretleyerek pahalı olan fiyatın dikkate alınmasını sağlayabiliriz. Tüm hareketleri ayrı satıra aktar seçeneğini işaretleyerek fiyat kontrolü yapmaksızın tüm kalemleri ayrı satırlara aktarmasını sağlayabiliriz. Teklif formunda açmış olduğumuz özel alan tanımlarının fatura formunda hangi alanlara aktarılacağını belirlemek için özel tanım aktarma ayarları alanından faydalanabiliriz.